Merhaba arkadaşlar. Evden Mutfak kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber değişik bir çorba tarifi yapacağım. Sarımsaklı sebze çorbası. İçine krema da girecek. Malzemeleri aşağıda bulabilirsiniz ama ben size tekrar anlatmak istiyorum. Bir orta boy patates kullanacağım. Bir pırasanın yarısını kullanacağım. Birkaç dal kerevizim var. Bir orta boy soğan. Yaklaşık on iki diş de sarımsağım var. Daha sonra şu bardakta, yani klasik su bardağının yarısı kadar krema kullanacağım. Bir tatlı kaşığı kekik. Daha önce sizlerle beraber yaptığımız hindi suyunu kullanacağım ben. Zeytinyağı, eğer e, kıvamını arttırmak istersek bir miktar suyum var. Daha sonra tuz ve karabiber ekleyip pişirmeye devam edeceğiz. Dilerseniz şimdi yapımına geçelim. Yapımı için ilk önce e, soğan ve pırasayı kavurmakla başlayacağım. Şimdi onları küçülteceğim. Evet arkadaşlar, soğanlarımı şu şekilde küçük küpler halinde doğradım. Şimdi yapıma başlayabiliriz. Ocağımın altını yüksek olarak açtıktan sonra içine yaklaşık altı yemek kaşığı zeytinyağı koyacağım. Ve soğanları atıp kavuracağım. Şimdi soğanlarım kavruldu. Şu şekilde göstermek istiyorum. Kav-, kavurduğum soğanların üzerine yarım pırasayı ekleyip tekrar kavurma işlemine devam edeceğim. Pırasalarımı da soğanla beraber kavurduktan sonra üzerine sarımsakları ekleyip kavurmaya devam edeceğim. Bu arada ben dondurulmuş sarımsak kullanıyorum. Sarımsaklar tazeyken soyup dolaba atıyorum. Yani dipfrize atıyorum ve o şekilde kış boyunca kullanıyorum. Siz de böyle yapabilirsiniz. Kavurmaya devam ediyorum. Evet, sarımsakların kokusu çıkana kadar kavurma işlemine devam ettim. Yaklaşık bir üç beş dakika kadar. Ee, şimdi üzerine bir litre hindi suyunu ekliyorum. Bunu siz tavuk suyu ya da et suyu ya da normal su olarak kullanabilirsiniz. Bunun hiç fark etmez, yani hiçbir önemi yok. Siz sadece neli yapmak isterseniz böyle yaparsanız daha faydalı olur. Şimdi üzerine bir orta boy patatesi ekleyip biraz kaynatacağım.
Evet, şimdi çorbamız kaynamaya başladı. Kaynamaya başladıktan sonra altını kısıyoruz. Ve bir tatlı kaşığı karabiberle bir tatlı kaşığı tuz atıyorum içerisine. Bunun oranını siz kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Bir tatlı kaşığı da kekiğim vardı. Onları da attıktan sonra şöyle bir karıştırıp tekrar kaynamaya bırakıyorum. Yaklaşık on dakikadır kaynıyor çorbam. Yani baharatları attıktan sonra on dakika oldu. Şimdi üzerine kremayı ilave edeceğim. Ama kremayı biraz suyla beraber açacağım. O şekilde ilave edeceğim. Ve yine bir on dakika kadar kaynatacağım. Yani buradaki amacımız patateslerin çiğ kalmaması, iyice birbirine geçmesi tüm sebzelerin. En zor patates piştiği için patatesin pişmesine göre siz kendi ayarınızı da yapabilirsiniz. Ben kısık ateşte kaynatmayı tercih ediyorum. Tekrar kapattım ve bekliyorum. Evet, kremamı ekledim. Yaklaşık on dakika geçti. Şu an buharları görebiliyorsunuz. Çorbam kaynıyor. Şimdi bunu blenderdan geçireceğim. Ben çubuk blender kullanacağım ama sizin evinizde normal blender varsa biraz soğutup o şekilde de kullanabilirsiniz. Dikkatli şekilde, çünkü hala sıcak ve kaynıyor. Evet arkadaşlar, tüm sebzelerin püre haline gelene kadar blenderdan geçirdim ve şimdi ocağımın altını kapatıyorum. Evet, çorbamız artık hazır. Sadece servis etmeden bir beş dakika önce şu şekilde hazırlamış olduğum kereviz yapraklarını içine ilave edeceğim ve tekrar karıştıracağım. Bunu isterseniz siz diğer sebzeler pişerken ilave edip blenderdan da geçirebilirsiniz. Çorbamızın kıvamı şu şekilde. Şimdi bir kaseye alıp servis edeceğim. Tam bir kış çorbası. İçinde tüm faydalı sebzeler var, tavuk suyu var. Afiyet olsun. Evet, sarımsaklı sebze çorbamız hazır. Şimdi ben üzerine süslemek amacıyla biraz ekmek kırıntısı atacağım. Yani kızarmış ekmekler. Biraz da pul biber atıp servis edeceğim. Afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve bana destek olmayı lütfen unutmayın. Çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.